Şimdi burada Frame TV'nin yanındayız. Frame TV sanat özelliklerine çıkan bir üründü. Bu ürüne yıllar içerisinde yansımasız ekran özelliği kazandırdık ve yansımasız ekran özelliği sayesinde gerçekten bir tablo görünümünü her türlü koşulda verebiliyor. Örneğin normal ekranda ışık yansımasını görürken bu yansımayı frame ekrana taşıdığımız zaman bakın yok oldu. Işık var, ışık yok oldu. Peki Frame TV evimizin ortasında sanatsal yönleriyle şıklık katarken başka ne yapabilir? Aynı zamanda SmartThings ekosistemine sahip. Böyle bir cihaz burada gördüğünüz zengin birçok farklı marka ürünü de kontrol edebiliyorsunuz. Örneğin kamera bağlanıp, klimaya bağlanıp tek bir ekranda kolaylıkla kontrol edilebilir. Bunun için yapmanız gereken tek şey SmartThings menüsünü açmak. SmartThings menüsünü açtığınız andan itibaren size bütün ekosistemde bulunan cihazları tek bir ekrana topluyor. Örneğin ben bu ekosistemden neler yapabilirim? Klimayı çalıştırabilirim. Bastım, üstteki klimamız kapandı. Tekrar bastım, klimamız açılıyor gördüğünüz gibi. Böylelikle televizyon ekranında evin her noktasını kontrol edebiliyorum. Aynı zamanda kameralara da bağlanabiliyor. Kameraya bağlandığı zaman da evde dışarıda bulunan bir görseli de ev içerisinde izleyebilirim. Akıllı saatlerimizi bağlayarak akıllı saatlerle televizyonu kontrol edebiliyoruz. Böylelikle elimiz kirli olsa bile, herhangi etrafımızda bir kumanda olmasa bile bize kullanım imkanı veriyor. Biz buna evrensel hareketler diyoruz. Evrensel hareketler için Galaxy Watch saatinizin olması yeterli. 4 ve üzerinde var. Tek yapılması gereken kolunuzu sallamak. Kolunuzu salladığınız anda ekranda bir ilmeç çıkacak ve bu ilmeçle birlikte bütün bu akıllı ev cihazınızı televizyon vasıtasıyla kumandaya gerek kalmadan da kontrol edebileceksiniz. Bakın mouse belirledi. Herhangi bir objeyi el hareketleriyle seçebiliyoruz ve kullanabiliyoruz.
Evet, şu an gesture özelliğini kullanabileceğimiz bir saate sahibiz ve televizyonumuzla meşguliyetimizin olduğu durumda bile kumandaya erişim sağlamadan saatimizle birlikte kontrol gerçekleştirebiliyoruz. Bakın menüler arasında geçiş yapabiliyoruz. Örnek vermek gerekirse bir sanat galerisine bağlantı gerçekleştirdik. Sanat galerisinden istediğimiz içeriği bakın çok minik hareketlerle kontrolü gerçekleştirebiliyorum. Sanat modunu dene dedik. İçeriye erişim sağladık. Yine farklı kol hareketlerimle ana menüye bakın iki hareketle beraber ana menüye geçiş sağlayabiliyoruz. Menüler arasında kolayca bu şekilde geçişlerini sağlayabiliyoruz.
Özetle Samsung'la kumandasız kullanım mümkün.
Evdeki bütün cihazları 3 boyutlu bir haritalamayla izleyebiliriz. Bakın şimdi ona geçeceğim. Şu anda evimin durumu hakkında televizyon ekranından bilgileri alabiliyorum. Işıkları kapattım. Hava temizliğini kapattım. O an kapattım. O andaki enerji harcamasını da canlı olarak izleyebiliyorum ve bütün ürünlerimi tek tuşla yapay zekayla tasarruf moduna alabilirim. Son olarak göstermek istediğim şey Pet Care. Pet Care evcil hayvanlarımızı, kıymetlilerimizi SmartThings vasıtasıyla sürekli yanında olmamızı sağlıyor. Eğer evde köpeğiniz huzursuz havlıyorsa televizyon bunu üzerinde bulunan sensörle algılayıp cep telefonuna mesaj atıyor ve cep telefonunuzda gelen bu mesajla hayvanınızı uzaktan görüntüleyebilirsiniz kamerasını kullanarak veyahut onun sevdiği içerikleri yayınlayabilirsiniz müzik veya film olarak.